Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aklımdaki kişiyle Ocak ayında bizi neler bekliyor, olası durumlar neler, bunlara niyetle açılım yapmak istiyorum. Ama öncelikle kartlarımızın enerjilerini temizlemek istiyorum. Şöyle tamamen enerjiler temizlensin. Buna niyetle adaçayı tütsüsüyle kartlarımızın enerjilerinin temizlenmesine niyet ediyorum. Şöyle. Ups. Siz de enerjilerinizi temizleyebilirsiniz. Buna niyet edebilirsiniz. Şöyle tamamen tüm kartlarımızı tütsüleyelim ve açılımımıza öyle başlayalım. Evet, enerjiler temizlensin. Kartlarımızın enerjileri. Evet. Şimdi açılımımıza başlayabiliriz. Öncelikle şuraları kaldırıp kendimize yer açalım. Evet. Bütüne şifa olsun arkadaşlar. Tamamen şöyle yenilensin enerjiler. Şöyle koyalım. Tamamen. Daha şöyle alalım bunu da. Evet. Ocak ayında bakalım ne gibi enerjilerde olacaksınız aklınızdaki kişiyle. Kolektifin en yüce iyiliğini olmasını niyet ediyorum. Evet. Aklınızdaki kişiyle Ocak ayında olası enerjileriniz neler olacak? Buna bakalım.
Şöyle alalım. Evet, bakalım Ocak ayında olası enerjileriniz neler olabilir aklınızdaki kişiyle? Kararsızlık, tapınak yolu, kalp tutan erkek, zafer ve kalp tutan kadın. Şimdi ben öncelikle aklınızdaki kişiyle eğer aranızda bir problem, bir sorun varsa bunun aşılacağının enerjilerini oldukça alıyorum. Çünkü zafer sizinle birlikte bu enerjiler çok yoğun ve başta böyle bir teklifle gelebilir, yani bir barışma enerjisiyle gelebilir size karşı ya da bir şeyleri yoluna sokabilme enerjisiyle gelebilir ki kendisinin sevgisini ve kendisinin iradesini size karşı gösterebilmek adına. Ama burada haftanın, yani Ocak ayının başlarında bir kararsızlık enerjisi alıyorum. Yani siz ne yapacağınızı, kime güveneceğinizi şaşırabilecek durumlardasınız. Ya da kabul etsem mi, etmesem mi, aynı problemler, aynı sorunlar tekrardan başımıza gelebilir mi, biz bunları aşabilir miyiz diye çalıştırdığınız enerjiler mevcut olabilir burada. Ama ben şunun enerjisini çok yoğun alıyorum. Sanki epeydir ayrı olan iki insanın bir araya gelip artık bu yolda ilerlemek isteyeceği ve bu ilişkiyi tamamen zafere ulaştıracağı enerjiler durumu söz konusu. Yani burada karşı tarafın, yani aslında karşı taraf ister eril olsun ister dişil olsun, iki tarafın da birbirini çok sevdiği enerjileri alıyorum. Yani burada kalp tutan erkek, burada da kalp tutan kadın enerjisi mevcut ve ilişkinizi taçlandırıp zafere ulaştıracağınız durumlar var. Yani bu ay sizin için gerçekten çok güzel bir ay olacak diyebilirim aklınızdaki kişiyle. Başta dediğim gibi bir haber gelebilir size karşı taraftan ve bu sizi birazcık kararsızlaştırmış, yani kararsızlık enerjisine büründürecek olabilir. Hatta ben bu enerjiyi sanki sonbahar aylarında böyle bir kararsız durumlar mevcutmuş aranızda ve hani hangi yöne gideceğinizi bilememişsiniz. Bu enerjiler tekrardan gündeme gelebilir. Yani dediğim gibi sonbahar ayında bir kararsızlık durumu söz konusuysa da tekrardan bunun için karar verilmesi için size bir fırsat sunulup ve bu ilişkiyi taçlandırmanız gereken fırsatları da evren size sunabilir. Yani bu enerjiler var ve dediğim gibi tamamen bir buluşma, bir görüşme var burada.
Ve karşılıklı bir sevgi alışverişi var. Yani karşı taraf da seviyor, siz de çok seviyorsunuz ve zafer ilişkinizi taçlandıracağınız ve bu ilişkiyi belki de bir üst seviyeye taşıyacağınız enerjiler söz konusu. Evet, enerjiler güzel çıktı. Bakalım sizleri neler bekliyor? Ocak ayında aklınızdaki kişi ve sizi neler bekliyor? Ne gibi durumlar olacak? Ya ben bu kararsızlığı yeneceğiniz enerjilerinde gördüm, onu da söyleyebilirim. Yani güncel olarak olası enerjilerde, daha doğrusu olası enerjilerde artık karşılıklı sevginizi birbirinize göstereceğinizi, hem sevdiğinizi hem de seveceğinizi hissedebileceğiniz enerjiler durumu söz konusu olduğunu oldukça alıyorum kolektif enerji için. Evet, bütünün iyiliğine olmasını niyet ederek açılıma başlamak istiyorum. Kartlarımdan da bunu niyet ediyorum. Bize en doğru cevapları vermesi için buna niyetle kartlarımı seçmeye niyet ediyorum. Ve size en doğru bilgiler, en doğru cevaplar gelmesi niyetiyle açılımı yapmak istiyorum. Bakalım aklınızdaki kişiyle sizi Ocak ayında neler bekliyor? Ne gibi enerjiler mevcut olabilir aranızda? Ne gibi mesajlar almalıyız? Kolektifin en yüce iyiliğine olması niyet ederek açılıma başlayalım. Ölüm, Kılıç Kraliçesi, Toprak Üçlüsü, Para Üçlüsü, Değnek Beşlisi. Şöyle bakalım, kartlar gözüküyor değil mi? Evet. Kılıç onlusu, değnek onlusu. Şöyle yapalım. Kartlarımızı yer açalım. Evet. Kılıç dokuzlusu, Tılsım Şövalyesi, Kupa Dokuzlusu ve Kader Çarkı. Evet, şimdi öncelikle ben başta da dediğim gibi enerjilerde ayrıysanız ayrılıkların son bulacağı enerjileri alıyorum demiştim. Burada da ölüm kartıyla aranızda bir üzücü vedalaşma, üzücü bir ayrılık yaşamak zorunda kaldığınız durumlar söz konusu olmuş. Ama bu sizin için kadersel bir süreç, yani sizin ilişkiniz adına hayırlı bir sürece girmişsiniz. Ve burada tekrardan güneş sizin için doğacak. Yani burada bunun enerjilerini çok fazla alıyorum. Yani evet, bir üzücü vedalaşma söz konusu olmuş aranızda. Ve yani bu olması gerekiyormuş aslında. Yani ilişkinizin daha iyi bir boyut atlayabilmesi için bu durum mevcut olması gerekiyormuş. Ve sizin de birazcık kendinizin farkınıza varmanız gereken bir süreç için bir ayrılık yaşadığınızı söyleyebilirim burada. Şimdi bu ilişkide ayrılık öncesinde ya da ayrılmadan önce önünüzü göremediğiniz durumlar söz konusu olmuş. Karşı tarafın çok fazla ağır yükler aldığı, sorumluluklar aldığı durumlar mevcut burada. Önünü göremiyor. Yani hayatta o kadar çok sorumluluklar almış ki ne yöne gideceğini bilemeyen bir karşı taraf var. Yani aklınızdaki kişi var. Bu yüzden de bitirmek durumunda kalmış olabilir bu kişi. Yani çok fazla sorumluluk yüklendi omuzlarıma ve ben ne yöne gideceğimi bilmiyorum. Bu yüzden de bir ayrılık, bir veda, bu ilişkiye veda durumu söz konusu olmuş diyebilirim. Belki bu kişi sizin karşınıza bir özürle gelmiş olabilir ya da sizden hani bir yardım istemiş olabilir ya da isteyecek olabilir. Ama ben burada sanki istemiş ve siz ona yardım etmemişsiniz gibi görüyorum. Yani siz tamamen böyle bağımsız ve sert duruşlu bir enerjilere sahip olabilirsiniz. Yani ama dediğim gibi sanki istemiş de siz yardım istemiş de siz ona yardım etmemişsiniz gibi durumlar söz konusu burada geçmiş zamanda ve daha böyle sert duruşlu, yani kendinizi bilen bir kadın, yani ona bağımlı olmadığınızı gösterdiğiniz durumlar söz konusu. Erkekler de izliyorsa, yani eril enerjiler de izliyorsa burada kendilerini ona göre çevirebilirler ve karşı taraf bu durumda yani sizin bağımsız, özgür, yani tamamen böyle cool duruşunuzdan birazcık yara almış olabilir. Yani depresyona girilmiş durumlar söz konusu var burada. Ya da sizin için alınan kararda, yani bu ayrılık kararı ikinizi de üzdüğü durumlar söz konusu olmuş olabilir. Yani siz de depresyona girmişsiniz ama ben şunu söyleyebilirim. Başta depresyona girseniz de üzülseniz de bu ilişki bitti, hani neden bitti, niye böyle oldu, işte nasıl bu hale geldik gibi düşüncelere sahip olsanız da tamamen güçlendiğiniz enerjilerde olduğunuzu söyleyebilirim. Ya da güçlenecek enerjilerde olabilirsiniz. Evet, Ocak ayında şu durumlar mevcut olabilir. Bu kişi sizin hakkınızda bilgiler topluyor olabilir. Yani çevrenizdeki insanlardan, yakın çevrenizden, ailenizden olabilir, arkadaşlarınızdan olabilir. Yoğun bir şekilde sizin hakkınızda bilgiler toplayıp planlar, projeler yaptığını söyleyebilirim. Bu kişi bu süreçte bir şeyleri tecrübe edinmiş ve bazı olaylar ve durumlardan ders almış. Zaten burada da çok üzüldüğü durumlar mevcuttu. Bunlardan çıkıp artık bu enerjilerden çıkıp ne yapabilirimi sorgulamış sizin için. Ve tamamen böyle bir plan, proje çizimlerine ya da işte sizin hakkınızda bilgiler toplamaya ya da sizi nasıl memnun edebileceğini araştırmış. Çünkü dediğim gibi burada sanki size gelmiş başta ama siz çok sert durmuşsunuz. Yani bu kişiye karşı böyle tamamen ona karşı sırtınızı döndüğünüz durumlar bile söz konusu olmuş olabilir. Ve bu kişi zamanında sözlerini tutmadıysa, hani sorumluluk yüklenmişti ya bu kişinin üstüne. Bu sorumluluklarla hayatındaki zorluklarla mücadele ederken size verdiği sözleri yerine getiremediği durumlar söz konusuysa bu insan daha çok çalışarak, burada da bunu söyler zaten, daha çok çalışarak, daha çok emek vererek, planlar, projeler yaparak, sizi düşünerek verdiği sözleri tutmak için yola koyulacak diyebilirim. Ama bu enerjiler birazcık daha ağır enerjiler. Bunu belki Ocak ayının ortalarına doğru yapabilir. Yani ikinci haftasından itibaren yapabilir. Ama bu kişi size karşı değer verdiğini ve bunu size sunmak istediği enerjilerde olabileceğini söyleyebilirim. Başta kafası karışacak. Yani ne şekilde yapacağım? Çünkü çevrenizdeki insanlardan yardım isterken herkes onun kafasında bir fikir beyan edecek. Yani şöyle yaparsan daha iyi olur ya da bu şekilde adım atarsan daha olumlu sonuçlara ulaşabilirsin diye birçok insandan yardım isteyeceği için kafasında bir kargaşalar, bir karmaşıklıklar durumu söz konusu olacak olabilir. Ya da siz bu kişinin ne yapmaya çalıştığını anlamayacak ve kafanızın karışacağı durumlar söz konusu olabilir. Zaten enerjilerde de bir kararsızlık durumu söz konusu olmuştu. Uyuşamadığı, yani fikirlerin uyuşamadığı durumlar mevcut olabilir. Bu sizde de olabilir, karşı taraf yani aklınızdaki kişiyle de olabilir. Ama bu durum son bulacak çünkü bu kişi gerçekten sözünün eri olacak geldiğinde ve söylediği her şeyi gerçekleştirmek için elinden geleni ardına koymayacak. Çünkü bu kişi sizinle birlikte güzel zamanları hayal ediyor ve sizin dileklerinizi, sizin ondan olan beklentilerinizi size karşılamak için elinden geleni yapacağını ve mutlu olabileceğiniz enerjiler durumunu size sunmak için elinden geleni yapacağını söylüyor aslında. Bu enerjiler mevcut. Yani aslında dileğiniz gerçekleşecek diyebilirim. Hayaliniz, dileğiniz gerçekleşeceği durumlar mevcut burada. Çünkü bu kişi sizsiz tamamen yani siz onun hayatından gittikten sonra tamamen böyle bir ne oldu bana? Yani Nasıl bu hale geldik ya da benim hayatım nasıl bu kadar alt üst olabildi birden dediği durumlar söz konusu olabilir. Yani aslında burada sorumluluk aldığı durumlarda siz ona yardımcı olmuşsunuz. Yani aslında siz bitirmemek için elinizden gelen her şeyi yapmış olabilirsiniz ama bu kişi bunu anlamamış ve sizinle bir veda, bir ayrılık, yani ayrılmamız bizim için daha iyi olacak dediği durumlar söz konusu olmuş ama sonrasında kendisi de perişan olmuş diyebilirim bu kişinin. Ve sizin için tamamen kadersel bir süreç olduğunu söylemiştim. Zaten başta da sizin için hayırlısı olan buymuş. Ve tamamen artık bir araya gelebileceğiniz enerjiler söz konusu. Yani ilişkinize ikinci bir şans verebileceğiniz durumlar söz konusu. Şans sizden yana. Bunu değerlendirmeniz gerekiyor. Güzel haberler de var ve bu geliş tamamen hani köklü bir geliş. Yani bir gelip bir gitme durumu söz konusu değil burada. Yani sevginin, yani sevgisi dolu dolu bu kişinin burada. Bunu size yansıtmak istediği durumlar söz konusu. Ya sizin hakkınızda bilgiler toplamak da o kadar kolay değil aslında bu kişi için. Birazcık nasıl diyeyim, zor. Yani sizin hakkınızda da bilgi sahibi edinmesi zor olabilir bu kişinin. Bu yüzden de kafa karışıklığını da sebebiyet verip tamamen tamam ben yenildim, hiçbir şey yapamıyorum, işte ne yöne gideceğimi bilmiyorum, ben bu ilişkide yenilen taraf oldum da diyebileceği enerjiler söz konusu. Önünü göremeyeceği durumlar da söz konusu olabilir. Dediğim gibi burada sanki siz daha böyle bir sert duruşlusunuz. Yani sizden de korkuyor olabilir bu kişi. Bu yüzden çevrenizden önce bilgiler toplamak istiyor. Ama sonrasında dediğim gibi verdiği sözleri tutmak için elinden gelen her şeyi yapacak ve sizin hayalinizi gerçekleştirmek için çabalayacak bu insan. Çünkü sizin için kadersel bir süreçti ve bu kişi bu dersleri alıp, hayatının derslerini alıp, yaralarını da sarıp, sizin de yaralarınızı sarıp geleceği durumlar söz konusu olabilir Ocak ayındaki enerjilerde. Burada aranızdaki ilişkide de yani ayrılık sonrasında da böyle çok perişan olduğunuz durumlar söz konusu olmuş yani aranızda. Yani gerçekten çok fazla üzüntü çalıştırılan ve belki de hani üzüntüden artık hayatınıza devam edemediğiniz durumlar bile söz konusu olmuş olabilir aranızda. Ama dediğim gibi yani bu durumların artık son bulabileceği enerjiler söz konusu. Ben burayı aldım, kabul ettim. Siz de size uyanı alın ve kabul edin. Kolektif enerjiye baktığım için uyumlandığınızı alın, uyumlanmadığınızı evrene geri iade edebilirsiniz. Evet, bu zorlu süreçten sonra gerçekten bir mutluluk durumu söz konusu mu yani? Yani burada öyle olduğu durumlar var, enerjilerini alıyorum. Ama yani bu kişi gerçekten sözünün eri olacak mı?
Tekrardan bir bakalım neler olabilecek ya da olası eylem olacak mı? Burada ağır adımlarla gelmek istiyor. Yani bir şeyleri tam yapmak istiyor bu kişi. Birazcık da sizin hakkınızda dediğim gibi bilgi toplamakta, plan proje yapmakta zorlanıyor. Çünkü sizden de korkuyor bu kişi, öyle söyleyebilirim. Evet. Ya bu kişi çok üzülüyor ama sizi yansıttığı durumlar tamamen buz gibi olması. Yani cool davranıyor size karşı, içi kan ağlıyor. Ama dışarıda tamamen üzülmedim, her şey yolunda enerji çalıştırıyor ve bu enerjileri size yansıtıyor olabilir bu kişi. Ama yeni bir sayfa açmak istiyor ilişkinizde. Yani tamamen yeni bir pozisyona getirmek istiyor bu ilişkiyi. Yani artık yenilik zamanı olması gerekiyor zaten. Bunu yapmasa zaten hayat onu iteleyecek diyebilirim. Evren onu iteliyor yapması için. Zor olsa da çabalaman gerekiyor bu ilişki için diyor evren. Kutlama, güzel haberlerin size geleceğini söylemiştim burada da. Yani şans sizden yana, burada da bir kutlama, yani öyle bir haber alabilirsiniz ki birlikte bir kutlama, yani bir mutluluk hali söz konusu olabilir. Ya bu üzüntü durumundan da tamamen iki tarafında artık yeni bir boyuta geçeceğini, yeni bir sayfa açmak isteyeceğini ve bu sayfada da mutlu olunabilecek enerjiler olacağını söyleyebilirim. Bu kişi birazcık size karşı hayatınızı yönetmek isteyecek olabilir. Yani hayatınızda kurallar, kaideler koyacak olabilir geldiğinde. Yani size tam, yani burada sanki tam bir maço bir erkek durumu söz konusu var ya da öyle olacak olabilir ama bu kişi mücadele etmeyi de seven bir insan. Yani sizi koruyup kollamak isteyecek, öyle söyleyebilirim. Evet, bazı şeyleri sizden isteyecek olabilir ilişkiye dair ama bu sizin iyiliğinize olabilecek gibi duruyor burada. Ama tamamen koruyup kollamak için bunları sizden isteyecek olabilir. Yani mutlu günler sizi bekliyor diyebilirim. Evet. Tembellik. Şimdi bu kişi geldikten sonra yani böyle bir şeyleri yapıp yapıp, yani size karşı çabalayıp bir şeyleri tamamen yoluna koyduktan sonra belki de sizin de ondan, yani sizin de onun için çabalamanızı bekleyebilir. O yüzden de birazcık oturup sizi izleyeceği durumlar söz konusu olabilir. Sizi yoklayacak olabilir bu kişi. Hani ben bu kadar çabaladım ama acaba sen de istiyor musun diye bunları sorgulayacak olabilir size karşı. Bu yüzden de tembellik çalıştıracak olabilir Ocak ayında size geldikten sonra.
Aranızda büyük bir değişim var bu ilişki için demiştim zaten, burada da ölüm kartıyla da zorlu bir vedalaşma, üzüntülü bir vedalaşma söz konusu olmuş. Ama bu sizin hayrınıza, çünkü bu ilişkinin yeni bir boyut, yeni bir sayfa açılabilmesi için değişime, dönüşüme ihtiyacınız varmış ve dengelenme durumları söz konusu. Artık bir dengeye geleceksiniz. Karşılıklı alma verme dengesini sağlayabileceğiniz durumlar söz konusu olacak diyebilirim Ocak ayında. Tecrübe edinmeniz için her şey. Burada da tecrübe etme gibi enerjiler var. Zaten her şey sizin tecrübe etmeniz için de. Yani hayatta bazı şeyleri anlayabilmeniz ve ders çıkarabilmeniz için de her şey. O yüzden de bir değişime, bir dönüşüme girdiğiniz enerjiler durumu söz konusu diyor. Enerjiler. Evet, meleklerden de mesaj isteyelim. Ocak ayında sizleri neler beklediğine dair bu kartı alalım. Düştü zaten. Ops, şöyle alalım. Su ası. Aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme ve artan sezgi, yeni bir yuva diyor kart. Melekler. Ya zaten yeni bir başlangıç, karşılıklı istendiği durumlar söz konusu. Zaten enerjilerde de bir buluşma, bir kavuşma isteği söz konusu. Karşılıklı kalp tutan erkek, kalp tutan kadın enerjileri vardı. Ve yeni bir sayfa açma, artık kararsızlıklara tamamen son verme gibi durumlar söz konusuydu. Dünya. İyi yapılmış bir iş, neşe, mutluluk ve minnet. Aydınlanmaya giden yol. Dediğim gibi burada bir değişim ve tecrübe edinme vardı. Bir aydınlanma, yani ilişkinizin daha güzel boyutlara taşınması için bir aydınlanma yaşamanız gerekiyordu ve bu ayrılık onun için oldu ve tamamen artık yeni bir başlangıç yapıp tamamen bir araya gelip kenetlenebileceğiniz durumlar söz konusu. Yani mutluluk kapıları da var burada, dediğim gibi kupa dokuzlusu ve kader çarkı da zaten bunun müjdesini bize veriyor. İnşallah ki de öyle olur çoğunuz için. Ve yaşam tecrübesi, yani tamamen tecrübe içinde her şey. Önemli bir olay, değişime neden olacak güçlü bir itiraf, kanatlarını açmanın vakti geldi. Yani size de bir itirafla da gelecek olabilir bu kişi. Aranızda eğer gizli saklı şeylerin olduğunu düşünüyorsanız ya da size karşı dediğim gibi burada çok üzülüp de karşı tarafa yansıtmayan, üzüldüğünü yansıtmayan bir aklınızdaki kişi var. Belki de kendisinde çok üzüldüğünü ve size karşı duygularını tamamen artık itiraf edebileceği enerjilere gelineceği durumlar söz konusu olabilir Ocak ayında aklınızdaki kişi ve sizle alakalı. Evet, şimdi aklınızdan bir soru geçirin ve şu an sizin için cevap çekmek istiyorum. Siz sizi uyana alın ve şu anda aklınızdan bir soru geçirin. Ben de içsel rehberliğime güvenerek Size en doğru cevabı vermeye niyet ediyorum kolektif enerjiye. Evet. Bakalım size aklınızda tuttuğunuz sorunun cevabı ne gelecek? Evet, şu kartı almak istedim. Dostluklar. Gerçek dostlarınla birlikteyken özgüvenin artar ve yaşam enerjin yükselir. Seni seven insanları ihmal etme, sosyalleş. Burada da ilk açılıma başladığımda sanki üzüntüden hayatınıza devam edemediğiniz durumlar söz konusu demiştim. Belki de dostlarınızla birlikte sosyalleşmeniz gereken ya da dostlarınızla dertlerinizi paylaşmanız gereken durumlar söz konusu olabilir. Yani seni seven insanları ihmal etme diyor burada. Onlarla birlikte vakit geçirebileceğiniz durumlar söz konusu olabilir. Aklınızdaki soruya da umarım güzel bir cevap olmuştur. Kendinizi bir de yalnız hissetmeyin. Eğer bu aklınızdaki soruyla alakalı kendinizi çıkmazda ve yalnızlık enerjisinde hissediyorsanız tamamen dostlarınızın olduğu ve sizi seven insanların olduğunu asla unutmayın mesajını veriyor olabilir size. Evet, devam edeceğim. İki tane daha kart seçmek istiyorum. Siz size uyanı da alabilirsiniz. Kolektif enerji olduğu için iki kart daha çekmek istiyorum buraya. O da seni düşünüyor. Hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemsiyor ve değer görüyorsun diyor. Evet. Zaten bunun enerjilerini ben size söylemiştim. Burada da teyit etti kartlar. Yani tekrardan olması için elinden geleni yapıyor bu kişi, aklınızdaki kişi. Bu cevapların üçüne de uyumlanabilirsiniz. Tek bir tanesine de uyumlanabilirsiniz. Hiç uyumlanamadıysanız demek ki enerjiler uyuşmamış olabilir. Yani kolektife baktığım için. Ama siz yine de yani bu açılımdan almanız gereken mesajları alın. Çünkü eğer bu videoyu izliyorsanız zaten almanız gereken bir mesaj vardır demektir. Hiçbir şey tesadüf değildir çünkü. Ve bağımlılıklar. Bağımlılık sadece nesnelere duyulmaz. İnsanlar birbirlerine de bağımlı olurlar. Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı olup olmadığından emin ol diyor burada. Evet.
Benim açılımım bu kadar arkadaşlar. Bana destek olmayı unutmayın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Bütünün iyiliğine olsun, en yüce iyiliğine olsun. Umarım size en güzel cevaplar gelmiştir bu açılımla birlikte. Ve burası çok güzeldi. Ben aldım, kabul ettim. Siz de size uyanı alıp kabul edin ve pozitif düşünün. Ve evrendeki işaretleri takip edebilirsiniz hayatınızda. Sevgi ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.